Efsane Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yapmış olduğum patates püresini paylaşacağım. Bu püre diğerlerine göre biraz daha farklı olacak. Çünkü içine garnitür karıştırıyorum. Dilerseniz şimdi yapım aşamasına geçebiliriz. Patateslerimizi önce ezeceğiz. Püre için haşlamış olduğum patatesler 6-7 adet arasında oluyor. Bundan kestiğiniz ölçüye göre 4-6 kişilik püre çıkıyor. Püre yaparken patateslerimizi fazla haşlamamızda fayda var. Ne kadar çok haşlarsak püreyi yaparken de o kadar kolay yaparız. Ve patateslerimizi bu şekilde sana yağ patateslerimizi ezerken patateslerimiz yağımız içinde daha kolay eriyecektir. O yüzden patateslerimiz ılık olsun. Patateslerimizi püre haline gelene kadar ezdik. İçerisine yarım su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Bu şekilde karıştırıyoruz sütümüzle beraber. Sütü iyice patatese yediriyoruz. Patatesimiz bu şekilde hazır. Evet arkadaşlar. Şimdi patatesimize garnitürünü ekleyebiliriz. 1 su bardağı bezelye, 1 su bardağı da mısır ve havuç.
Bu şekilde ekledikten sonra dağıtıp üzerine bastırıyoruz. Kaşarımızı da en üstüne ekliyoruz. Garnitürlü patates püremizin son hali bu şekilde. Videomu izlediyseniz videonun sağ alt kısmında bulunan abone ol butonundan abone olup yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyenler varsa yorumlarınızı aşağıda benimle paylaşabilirsiniz. Tarifimi deneyip yapanlara şimdiden afiyet olsun. Garnitürümüzü 250 derece fırında üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. Dilerseniz şimdi fırına verelim kızarması için. Garnitürlü patates püremizin son hali bu şekilde. Ben şimdi içini de göstermek için keseceğim sizlere. İçi de şöyle gördüğünüz gibi tam bir püre kıvamında. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.